Saz elimde, öyle melul mahzun ne düşüneyim yoksuli?
Sorma gitsin Şehriban bacı.
Niye sormayayım yoksuli? Bugünler çok bitkin bir durumumuz var. Gözlerimizde bile büyük bir ifade gizli.
Niye iki melul mahzun düşünmeyeyim Şehriban? Bu zalim gurbetin ve hasretin demir pençesine mahkum olmuşum. Anama, babama, kardeşlerime, yavrularıma kavuşamıyorum. Anasız öksüzler, yuvasız kuşlar gibiyim bacım.
Ne olursun yoksuli, ben de en az senin kadar dertliyim. Bana sözle değil, sazınla derdini anlat da dinleyeyim.
Olur Şehriban bacı, zaten aşıkların dert ortağı sazıdır. Ve derdini sazı ile döker. Ben yuvasız kuşlar gibi, ben yuvasız kuşlar gibi, yalnızım neydem neydem, ah neydem neydem neydem. Anasız öksüzler gibi, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım. Bu ellerde ben bacım, sizin elde ben.
Ben de en az senin kadar, ben de en az senin kadar yalnızım kardeş kardeş. Neydem, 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 neydem. Her gün azap, her gün keder. Yalnızım kardeş kardeş, yalnızım kardeş kardeş, yalnızım kardeş kardeş, yalnızım kardeş kardeş. Bu ellerde ben kardeş, bu ellerde ben.
Kerem gibi divaneyim, Kerem gibi divaneyim, Mecnun gibi avareyim, ah neydem neydem neydem. Dert ummanında bir gemiyim, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım. Bu ellerde ben bacım, sizin elde ben. Bu ellerde ben bacım, sizin elde ben.
Gam kervanı katar katar, gam kervanı katar katar, elden alır bana satar. Neydem, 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 neydem. Benim derdim senden beter. Yalnızım kardeş kardeş, yalnızım kardeş kardeş, yalnızım kardeş kardeş, yalnızım kardeş kardeş. Bu ellerde ben kardeş, bu ellerde ben.
Bir seni öyle karalı, bir seni öyle karalı, bir beni böyle yaralı. Ah neydem, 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 şah neydem, neydem, neydem. Adım yoksuli olalı, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım. Bu ellerde ben bacım, sizin elde ben. Adım yoksuli olalı, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım, yalnızım bacım bacım bacım. Bu ellerde ben bacım, sizin elde ben.